Royal Enfield markasının Scrambler sınıfında yeni yüzü olan Bear altı yüz elli adını bin dokuz yüz altmış yılında beş yüz C C'lik Royal Enfield Fury ile Kaliforniya'da kazanılan zorlu çöl yarışı Big Bear Run'dan alıyor. Önde on dokuz, arkada on yedi inçlik jantlar, scrambler tarzı sele ve Showa süspansiyonlar ile gelen Bear altı yüz elli sundukları ile scrambler sevenlerin meraklarını cezbediyor. Hadi gelin beraber Royal Enfield Bear altı yüz elli modelini detaylarıyla inceleyelim. Hava soğutmalı altı yüz elli C C paralel çift silindir motor bloğu Continental G T, Interceptor, Shotgun ve Meteor altı yüz elli modellerinde olduğu gibi Bear altı yüz ellinin de kalbinde yerini alıyor. Yeni başlayan kullanıcıları bile çok zorlamayan, alt devirlerde güçlü ama sakin bir karakter sergileyen, A iki ehliyete uygun olan bu blok beş bin yüz elli devirde elli altı buçuk Newton metre tork ve yedi bin yüz elli devirde kırk yedi beygirlik maksimum güç sunuyor. Diğer modellerden daha yüksek bir oturma pozisyonu sunan Bear altı yüz ellinin yüz seksen dört milimetrelik yerden yüksekliği, ön süspansiyonlarda Showa ters çatal, arkada ise Showa'nın twin tüp süspansiyonları ile destekleniyor. Süspansiyon hareket mesafesinin önde yüz otuz milimetre, arkada ise seksen sekiz milimetre olması araziye uyumu sağlarken konforu da düşündüklerini gösteriyor. iki yüz on dört kilogram ıslak ağırlık ise kağıt üzerinde en olumsuz özelliği olarak göze çarpıyor. Henüz test etme imkanı bulamamış olsam da test edenler ağırlık dağılımının başarılı olduğunu belirtiyorlar. Motor verilerinde gördüğümüz üzere maksimum tork maksimum güçten daha erken geliyor. Bu sayede de alt devirlerin daha güçlü olduğu ve arazi şartlarında bu durumun kullanıcı lehine olduğunu da belirtmek gerekiyor. on dokuza on yedi inçlik jantlarla gelen Bear altı yüz ellinin Hindistan'ın en büyük lastik üreticisi Madras Rubber Factory yani M R F marka lastikler ile yere bastığını görüyoruz. Ve maalesef iç lastikli yani tüp type olarak satışa sunuluyor. Yeni Showa süspansiyonlar, ayak pekleri ve gidonda yapılan ayarlamalar ile sürüş pozisyonu tamamlanmış ve yerden sekiz yüz otuz milimetre yükseklikte scrambler tarzına uygun bir sele tercih edilerek konfor ekipmanları tamamlanmış. Ayak peklerine çıkarılabilir kauçuk parçalar koyularak gerek arazi şartlarında gerekse yol kullanımında kullanıcı konforu ve sürüş emniyetinin göz önüne alınması güzel bir detay olmuş.
Aksesuar seçenekleri arasında daha dolgulu bir sele, yumuşak yan çantalar, far koruma, radyatör koruma ve bir rüzgar deflektörü bulunuyor. yüz kilometrede yaklaşık dört buçuk litre yakıt tüketen Bear altı yüz elli, on üç nokta sekiz litrelik deposu ile yaklaşık iki yüz doksan kilometre menzil sunuyor. Bear altı yüz elli donanım anlamında pek fazla bir şey sunmuyor desek yeridir. Herhangi bir çekiş kontrolü, sürüş modu veya karmaşık tuş takımları yer almıyor. Bütçe dostu olmasına rağmen Himalayan dört yüz elliden tanıdığımız renkli T F T ekran Bear altı yüz ellide de yerini alıyor. Bu ekranın Google Maps ile uyumlu çalışması ise dönüşten dönüşe değil gerçek bir navigasyon özelliği sunuyor. Son olarak tamamen L E D aydınlatmalar ile donatıldığını ve bir tane U S B C şarj soketi bulunduğunu da belirtmek gerekiyor. Royal Enfield genel olarak sağlamlığı ve kullanıcı dostu özellikleriyle bilinen bir marka olarak sektörde yerini alıyor. Markanın en yeni modeli olan Bear altı yüz elli ise genel anlamda sorunsuz olan motor bloğu, Showa süspansiyonları, navigasyon imkanı olan renkli T F T ekranı ve nispeten ulaşılabilir fiyatı ile öne çıkıyor. iki yüz on dört kilogram ıslak ağırlığı, yüz kilometrede dört buçuk litre ortalama yakıt tüketimi ve ülkemizde henüz yeteri kadar yaygın bir servis ve yedek parça ağı bulunmaması başlıklarını ise olumsuz özellikleri arasında sayabiliriz. Bu motosikletin ülkemizde nasıl bir karşılık bulacağı ise bence tamamen fiyatına bağlı olacaktır. Scrambler motosikletler her ne kadar bizim kullanıcılarımız tarafından pek tercih edilmese de Bear altı yüz elli gibi görünümüyle gözlere hoş gelen bir model makul bir fiyat ile tercih edilebilir. Siz yeni Bear altı yüz elliyi nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.